Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cesencünü sevilen izleyicilerimiz tarafından beğenilen İmanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyi sevilen oyuncularımızla iyicili yepyeni videolardan anında ilk Haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemesiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın.